Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Fıkıh Usulü iki dersimizin onuncu haftasıyla devam ediyoruz. Geçen hafta lafız çeşitlerinden, açıklık bakımından lafız çeşitlerini işlemiştik. İnşallah bu hafta kapalılık bakımından lafız çeşitlerini <clears throat> dört tane onları işlemeye çalışacağız. Evet, manayet delaleti, delaleti kapalılık bakımından. Geçen hafta açıklık bakımından işlemiştik. Bu hafta kapalılık bakımından. Bunlar sırasıyla hafi, müşkil, mücmel, müteşabih şeklinde işleyeceğiz. Sırasıyla bunların ne anlama geldiğini örnekler üzerinde ve hükümler nelerdir onları işleyeceğiz. Hanefi metodu tabi biz buradan esas alıyoruz. Diğer mezhepler biraz daha farklı şekilde buna tasnif ediyor. Hanefilere göre kapalılık bakımından lafızlar az kapalıdan çok kapalıya doğru sırasıyla hafi, müşkil, mücmel ve müteşabih, yani en kapalı olan bu en e, kapalı en az olan, en kapalı olan hiç anlaşılmayan da müteşabih. Yani bu bir derecelendirmedir. Bunun sıralamasını bilmemiz lazım. Bunlar tabii birbirinden farklı olan yönler var. Benzer olan yönleri var. Bunlardan kapalı içtihat ve araştırmayla giderilebilecek olanlar hafi ve müşkil. İkisinin ortak özelliği bu. Yani hafi ve müşkilde biz buradaki kapalı içtihat ve araştırma yoluyla giderebiliriz. Kapalılığı ancak söz sahibinin açıklamasıyla giderilebilenler ise mücmel ve mücmel ve hiçbir surette giderilemeyenler müteşabih. Aslında e, söz sahibi açıklama yaparsa müteşabih de giderilebilir. Yani mesela bazı mukatta harfleri var. Onlar ne manaya geldiğimizi bilmiyoruz. Hiçbir şekilde de bilemeyiz. Ama yani teknik olarak en azından ihtimal dahilinde de olsa Allah oradaki harflerle neyi kastettiğini bir zaman açıklasa onlarda da oradaki o kapalılık, o işgal bir şekilde giderilebilir. Ama şu an itibariyle bu mümkün olmadığı için biz bunlar hiçbir şekilde giderilemeyen lafızlardan biri olarak kabul ediyoruz müteşabih. Mücmel ise buradaki kapalılık bir şekilde gideriliyor. Yani o Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem açıklamaları ya da Allah'ın başka ayetlerle açıklamalarına buradaki kapalılık gideriliyor. Biz şimdi tabi bu kadar söylemekle yetinelim. Bunun açıklamalarına geçelim. Birincisi hafi.
Sigası itibariyle manası açık olduğu halde, mana açık yani bir sigasını, lafzını okuduğumuz zaman anlıyoruz. Arız olan bir sebepten dolayı mütekellimin maksadına delalet hususunda kapalı olan lafızdır. Konuşan, mütekellim burada konuşan demektir. Yani konuşan bir cümle söylüyor. Onların içinde bir kelime geçiyor cümlenin içinde. O kelimenin duyduğumuz anda manasını anlıyoruz. Ama mütekellimin, konuşanın bu lafızla neyi kastettiğini anlayamıyoruz. İşte bu, bu tür lafızlara biz hafi diyoruz. Hafi manası açık olmakla birlikte kapsamda bulunması muhtemel fertlerden birine veya bir kısmına delaletine kapalılık bulunan lafızdır. Bu durumda eksik veya fazla bazı özellikler sebebiyle başka adlar alan bu fertlerin lafzın kapsamına dolayısıyla diğer fertlerle aynı hükme tabi olup olmadığı açık değildir. Bu lafızlardaki kapalılığın giderilebilmesi bu yönde yapılacak bir inceleme ve araştırma ile mümkündür. Yani daha önce de belirttik, hafideki kapalılık içtihat ile giderilebilir. Orada içtihat ve karineler yardımıyla acaba mütekellim konuşan bu lafızda neyi kastetti? Bu lafız e, birçok manaya gelebilir. Birçok hüküm onun altına sıralanabilir. Konuşan mütekellim bunlardan hangisini kastetti? Biz bunu buradaki gizliliği kapalı ancak içtihat ile giderebiliriz. Şimdi tabi örnekler üzerine gidersek daha da somutlaştırabiliriz. Bunlardan mesela وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقُ فَاقْطَعُوا اَيْدِيَهُمَا cezaen bimâ kesebe nekele minallahi vallahu azizun hakim. Şimdi sadakallahu lazim. Ayette Allah diyor sarık ve sarika, erkek hırsız ve bayan hırsızın ellerini kesin. Niçin ceza en ceza olarak bime kesebe nekelen, yani ikisinin yaptıklarından dolayı nekelen alem ibret olsun diye. Minallah, Allah tarafından ellerini kesin. İbret alem için. Şimdi tabi burada konumuz bu değil. Konumuz şu. Burada sarık kelimesi geçiyor. Hırsız demek. Hafidir. Niye? Çalma eylemde bulunan ve hırsız diye adlandıran herkese delalet ettiği açıktır. İşte bu kadın olsun, işte erkek. Fakat çalma eylemde bulunmakla birlikte yan kesici, tarrar veya kefen soyucu, nebbaş gibi özel bir isimle anılan kişilere delaletinde ise kapalılık vardır. Burada şu, şimdi elimize tarrar geçti, yan kesici getirdiler. Siz diyelim ceza verecek konumdasınız. Nebbaş ya da kefen soyucu getirdi. Kefen çalmış.
Şimdi siz bu tarrarla nebbaşa hırsıza verilen cezayı vermeniz gerekiyor mu? Gerekmiyor. Bunlar hırsız sayılacak mı? Sayılmıyor. Yani bunlar sarık sayılacak mı? Sayılmayacak. Konu bu. Dolayısıyla burada bir kapa, gizlilik vardır, kapalılık vardır. Bu açıdan hırsız kelimesi hafi bir lafızdır. Çünkü bu kişilerin, yani bu kişilerin derken nebbaş ve tarrarın hırsızlık lafzının delalet ettiği manadan daha eksik bir fiil işlemelerinden dolayı mı, yoksa o manayı da aşan bir fiilden dolayı mı başka addan anıldıkları konusu tereddüt bulunmaktadır. Şimdi biz bunlara ceza verirken şunu akılda bulundurmamız gerek. Nebbaş ve tarrar hırsızlık fiilini açtıkları için mi hırsıza verilen ceza aynısı onlara verilecek? Yoksa onlar e, daha az hırsızlık kapsamına girmeyen bir fiili işlediklerinden dolayı mı farklı isimlerle anılmışlardır? Birinci ihtimal doğru kabul edildiğinde hırsız hakkında verilen hükmü bu kimselere uygulanmaması. İkinci ihtimalde ise uygulanması gerekmektedir. Yani delalet ettiği manadan daha eksikse, yani bu hırsızlık sayılmaz diyorsak, o zaman bunlara verilen cezanın benzerini, hırsıza verilen cezanın benzerini bunlara uygulayamayız. Yani efendim yan kesici hırsız değildir. Daha az eksik bir fiildir. Yani hırsızlık orada tahakkuk etmiyor diyorsak, keza kefen soyucunun yaptığı fiili de hırsızlık olarak değerlendirmiyorsak, o zaman hırsıza verdiğimiz cezayı bunlara veremeyiz. İkinci hırsız, yoksa manayı aşan bir fiilden dolayı hırsızlığı da aşmışlarsa, yani hırsız masumdur canım, yan kesici daha tehlikeli. Güpe gündüz insanların ortasında insanlar kapkaççılık gibi alıp malını kaçıyor. Ya da nebbaş, mezar açıp kefeni soyuyor. Yani bu daha tehlikeli, bu daha ağır bir suçtur diyorsak, o zaman e, bunu uygularız. Hırsızlık cezasını uygularız. Hatta bazı alimler bunun hırsızlıktan daha tehlikeli olduğunu, daha şe'ni, daha kötü bir fiil olduğunu düşünerek bunların el kesme değil de tazir, daha üst bir ceza, belki de idam uygulanabileceğini söylemişlerdi. Bakın burada, burada verilecek ceza bizi ilgilendirmiyor. O ceza hukuku konusu. Bizi burada ilgilendiren konu şu. Nebbaş ve tarrar kelimeleri bu anlamda sarık kelimesi kıyaslandığında hafi kalıyor. Yani bu kelime o kapsamda girecek mi? Girmeyecek. Biz bununla ilgili ne yapıyoruz? Derin bir araştırma yapıyoruz. Oradaki kapalığı, kafayı, gizliliği, hafiliği gidermeye çalışıyoruz. Bir başka örnek, katil mirasçı olamaz. Şimdi katil bir insanı öldüren demek.
Burada da hafa var. Hangi katil? Mealindeki hadiste katil lafzı hafidir. Çünkü burada katil kelimesi kasten adam öldüren kişi kapsadı açık olmakla birlikte sözün söyleniş amacı göz önünde bulundurulunca hatayen, tesebbüben, nefsi müdafadan dolayı adam öldürenler de bu kapsama girecek mi, girmeyecek mi? İşte burada da ne vardır? Yine bir gizlilik, bir hafa, bir müşkilat vardır. Biz e, katil kelimesi kasten adam öldüreni ifade ettiğini biliyoruz. Bunda hiç kimsenin tereddütü yok. Ama bununla birlikte katil sıfatını almakla birlikte amden değil de şibhi amden ya da efendim tesebbübe, hataya, nefsi müdafaa olarak da insan öldürenler de vardır. Bunlar da katil sayılır sözlük anlamı itibariyle. Acaba bunlar da gerçekten mirasçı olacak mı, olmayacak mı? İşte biz bunu ne yapmamız lazım? Araştırmamız lazım. Buradaki bu gizliliği, bu kapalılığı gidermemiz gerekiyor. Hafin hükmü nedir? Yani aslında deminden beri değiniyorum. Hafi ile ilgili ne yapmamız gerekiyor? Sonuç itibariyle hafi lafı da karşılaşınca bizi bekleyen sonuç nedir? Bunu açıklıyorum. Hafi lafız hakkında onu açıklığa kavuşturuncaya kadar araştırma ve tetkik yapmak ve araştırmanın neticesine varılan hükme göre amel etmek vaciptir. Yani hafi lafzı duyduğumuz anda hemen karar vermememiz gerekiyor. Önce bir araştırma ve tetkik yapmak ve daha sonra kalbimizin, aklımızın mütmain olacağı bir hüküm olduğu zaman da onunla bu, amel etmek vaciptir. İslam alimleri araştırma neticesinde bazen aynı hükme vardıkları gibi bazen de farklı hükümlere ne yapmışlardır? Ulaşmışlardır. Yani işte o sarık kelimesi gibi tarra ya da ne başı hırsız gibi de değerlendirenler de olmuştur. Bazıları da farklı şekillerde farklı sonuçlara ulaşmışlardır. Bu tamamen onların yaptıkları değerlendirmenin, tetkiklerin sebep olduğu, e, neden olduğu bir sonuçtur. İkincisi müşkil. Müşkilat. Türkçe'de de bu geçmiş. İşte bir müşkilatımız var. Müşkil bir mesele falan. Türkçe'de bir şekilde geçmiş. Manasında kapalılık bulunuyor. Veya birden fazla anlama geldiği için hangi manaya delalet ettiğinde kapalılık bulunan lafızdır. Evet. Kapalılık var. Veya birden fazla manaya da gelme ihtimali var. Müşkil kendisiyle kastedilen mananın ancak onu kuşatan karine ve emareler üzerinde incelemede bulunma ve derinlemesine düşünme yoluyla anlaşılabildiği lafızı. Yani bakın bir müşkil lafızı etrafında karineler var, işaretler, belirtiler, emareler var ve biz onların üzerinde tetkik, derin inceleme yaparak onun hangi manaya geldiğini açığa kavuşturmaya çalıştığımız lafızdır. Hafi lafızda kapalılık lafzın bizzat kendisinde değil, bakın bu hafi ile müşkil birbirine karıştırılabilir. İkisi arasındaki temel fark ve benzerlikler şunlardır. Bizzat kendisinde değil.
Yani az yukarıdaki sarı kelimesi ne olur? Sarı kelimesinin ne olduğunu biz anlıyoruz. Bakın lafzın kendisine soruyor hafide. Lafzın tatbik sahasının şumulünde iler. Yani biz bu lafzın tatbik ederken hangi alanı kapsıyor? Bununla ilgili sorunumuz var. İkisinin ortak özelliği kapalının ancak içtihat ve araştırmayla giderilebilmesidir. İkisinin ortak özelliği müşkilin bundan farklı ise müşkilde ise lafzın kendisinde bir sorun. Lafız hangi manada? İkisinin arasında temel fark ve benzerlikler bunlardır. Müşkildeki kapalılık ise lafzın bizzat kendisine doğmaktadır. Bununla hangi mananın kastedildiği bilinmez. Ancak harici bir delil ve karne ile onun manası anlaşılabilir. Müşterek kelimeler buna örnek verilebilir. Yani müşterek lafızlar birden fazla manaya gelen, hatırlayın. İlk derste de işlemiştik. Onlar aynı zamanda müşkül lafızdır. Şimdi örnekler üzerine gidersek daha da somutlaştırabiliriz. Bir ayette nisaukum kadınların harsun lakum sizin tarlanızdır. Fe'tu gidin, girin harsekum tarlanıza enne şi'tum dilediğiniz gibi. Şimdi bu Bakara suresinde iki yüz yirmi üçüncü ayette geçen e, ayette diyelim. Burada bir yani kadınlarınızı dilediğiniz gibi gidin. Burada tabii ki cinsel münasebet kastediyor. Burada enne lafzı müşkildir. Enne lafzı hem eyne manasına gelir hem de keyfe. Yani dilediğiniz yerde dilediğiniz şekilde. Burada tabii biz bunu insanlar bunu yanlış anlamam. Yani biraz daha şey gidersek dilediğiniz yönden gittiğiniz zaman bu defa cinsel münasebetin farklı boyutları meydana gelecek. İslam'a göre bunlar bir kısmı helal, bir kısmı haram. E yine dilediğiniz şekilde anlaşılırsa o zaman ne olur? İnsanlar yanlış bir sonuca gidebilir. Haram işle, işlemiş olabilir. Oysa keyfe burada daha anlamlı geliyor. O zaman e, ayetteki bu müşkili ne yapmamız lazım? Gidermemiz lazım. Bakın farklı yönlerden gidiyoruz. Farklı hadisleri, farklı ayetleri gündeme getirerek konuyu açıklığa kavuşturuyoruz. Eynemi, keyfemi ne yapıyoruz? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in e, cinsel münasebeti arkadan haram kılındığını, önden sadece caiz olduğunu, o bilgiyi göz önünde bulundurarak ne yapıyoruz? Bunun eyne şeklinde değil de keyfe şeklinde anlaşılması gerektiği sonucuna ulaşıyoruz. Bir lafzı müşkil kılan işgal sebepten başlayan lafzın boğazı itibariyle birden fazla mana açık olup bunlardan hangi birinin kastedilmiş olması gerekiyor. Hangi birisi kastediliyor? Müşterek terimiyle ifade edilen lafızlarda durum böyledir. Bununla ne kastedildiğini belirlemek için bazı delil ve karinelere müracaat ediliyor. Yukarıda söyledik. Mesela yine bir örnek.
O örneği yukarıda verdik. Onu ikinci defa tekrar edeceğiz. Şöyle o zaman buradan silelim ya da şuradan silelim. İkinci defa tekrar olmasın. Mesela boşanmış kadınlar kendi başlarına evlenmede üç kur süresi beklerler. Yani mealindeki ayette bu da başka müşkil bir ayet. Kuru kelimesi, kur. Geçen kur kelimesi dilde vaz edilen manalarına bakımında hem adet süresi hem iki adet arası temizlik. Yani hem tuhur hem de adet, hayız anlamına geliyor bu kur kelimesi. Bunlardan hangisini alacağız? Hanefiler daha çok hayız olarak almış. Diğerleri tuhur, temizlik süresi olarak. Bu çok mu? Evet, önemli. Buna göre üç hayız deyince yani hayız süresini esas aldığın zaman belki iki aya düşer bu, bu iddet süresi. Tuhuru, temizlenmeyi de işin içine katarsak üç aya çıkabilir. Dolayısıyla bakın bu kelimede hangi mananın kastedi tam anlaşılmıyor. Lafzın kendisinden ne kaynaklanıyor? Yani harici sebeplerle biz ne yapıyoruz? Lafzın manasını ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Diğer örnek de ben yukarıda verdim. Misakun harsum lakum fa'atu harsakum enne kelimesi burada nedir? Müşkildir. Bu e, hem eyne anlamına gelebilir hem keyfe anlamına geliyor. Dolayısıyla bu ne yapıyor? Araştırmalar sonucunda bunun herhangi bir şey değil de yani e, haram olan fiile yorulmaması, o şekilde anlaşılmaması gerektiği sonucuna varıyoruz. Müşkülün hükmü, müşkül lafızdan kastedilen mananın ne olduğunu gösteren delil ve karineler araştırılıp tetkik etmek, tetkikin neticesine göre amel etmek. Delil ve karine araştıracağız, tetkik edeceğiz ve o yaptığımız tetkikin neticesinde bir sonuca ulaşacağız. Klasik usul eserlerinde müşkil lafzın hükmü kendisiyle kastedilen doğru olduğuna inanmanın ve amele esas olmak üzere kastedilen mana anlaşılıncaya kadar gereken araştırma ve teemmülün vücubu şeklinde ifade edilmiştir. Klasik usul böyle bir cümlede geçiyor. Onu da burada belirtmiş olalım. Mücmel <clears throat> diğer üçüncü sırada mücmel söyleyen tarafından tefsir ve izah edilmedi. Bakın burada bize çok iş düşmüyor. Söyleyen, lafzı söyleyen bir açıklama yapması gerekiyor. Manası anlaşılmayan kapalı lafızdır. Ahkam ayetlerin ekserisi, çoğunluğu mücmeldir. Bu mücmeller Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem açıklamıştır. Namaz, zekat lafızları gibi.
Birazdan buna da ayrıntısına geleceğiz. Mesela burada en güzel örnek innel insane hulika halu'an. İnsan halu olarak yaratıldı. İze messehu şerru cezu'an. Ona bir şer dokunur. Cezu'an. Dokunur, ver, feryatı figadın. Verir, veriştirir. Ve ize messehu hayru menu'an. Ona da bir hayır dokunduğu zaman da memnun olur. Şer dokunur. Yani burada halu kelimesi nedir? Mücmel. Ne dedi anlaşılmıyor. Hem, hem <clears throat> devamındaki ayetlerde <clears throat> bu halu'an ne demek oldu? Ne yapılıyor? Burayla açıklanıyor. Demek halu ne demektir? Kendisine şer dokunduğu zaman feryat figan eden, kendisine bir hayır dokunduğu zaman da iyimser olan, mütmain olan kişi demektir. Halu'an. Gerçekten insan halu olarak yaratılmıştır. Başına bir felaket gelince sızlanır durur. Kendisine bir nimet nasip olduğunda ise başkasını ne yapmaz? Yaralandırır. Cimrilik yapar. Ayetteki haluan tahammülsüz, sabrı kıt ve haris lafzı sonraki ayetlerde ne yapılıyor? Açıklanıyor. Yani bu kelime mücmeldir ve şurası icmali ne yapıyor? Mücmeli ne yapıyor? Gideriyor. Kapalılığa yol açan sebeplerden hareketle mücmel üç kısma ayrılır. Birincisi kullandığı anlam yeteri kadar yaygın olmaması, garabet, teklik sebebiyle mücmel olan lafızlar. Mesela Me'aric suresi on dokuzuncu ayetinde haluan. Haluan kelimesi yukarıdan geçti. Bunun buradaki icmal, mücmelin temel sebebi yete bu lafzın çok kullanılmaması, halkın arasında bilinmemesi. Garabet dediğimiz yani garip lafız, tek kalmış lafız anlamda. Birinci, mücmelin birinci sebebi bu. İkincisi, sözlük anlamı bilinmekle beraber şairin kastettiği özel bir manaya nakledilmesi sebebiyle mücmel hale gelen salat, zekat, hac gibi lafızlar. Bir salat, zekat, hac kelimelerinin sözlük anlamını biliyoruz. Bazen bunlar mesela salatı ele alalım, bazen salat kelimesi sözlük anlamı dua anlamına da gelebilir. Burada acaba kastedilen dua mıdır yoksa belli fiilleri kapsayan bir ibadet şekli midir? İşte burada ne vardı? İki anlama geldiğinden dolayı burada mücmeldir. Şari'in, yani mütekellim konuşan bunu açıklaması gerekiyor. Nitekim Peygamberimiz namazı benden gördüğünüz gibi kılın diyerek buradaki namaz kelimesinden, yani o ayetlerde geçen salat kelimesinden namazı kastettiğini, yani belli şekillerle yapılan bir ibadet şeklini kastettiğini ne yapıyoruz? Anlıyoruz. Üçüncüsü ise birbirine eşit birden fazla manaya gelen ve bunlardan hangisini tercih edildiğini gösteren bir karine bulunmaması sebebiyle mücmel olan lafızlar. Mücmelin hükmü arkadaşlar, Mücmel lafız söyleyen tarafından açıklanıncaya kadar beklemek, kafi derecede açıklama yapılmadığı zaman muradın ne olduğunu düşünmek ve araştırmak gerekir. Evet, açıklanıncaya kadar bekleyeceğiz. Mücmel lafız söyleyen tarafın tam olarak açıklanırsa müfesser adını alır. Ve onunla amel etmek vacip, artık tefsir edilmiş lafız. Ve akimus salate sallu kema ra'eytumuni usalli. Yani salat namazı kıl, salatı kıl. Şimdi burada salat ne demek? İşte sünnetin fonksiyonlarından biri de budur. Ne, nedir? Sünnetin fonksiyonlarından biri Kur'an-ı Kerim'de geçen mücmel lafızları tefsir edip ona müfesser hale getirmek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ görevi. Yani o ne yapıyor? Kur'an'daki bu mücmel, eksik kalan, eksik kalan anlamı şu yani. Peygamberimize açıklaması Peygamberimize havale edilmiş. Allah bir kısmını Peygamberimize havale ediyor. Peygamber olmanın zaten gereği budur. Ne diyor o da? Sallu kema ra'eytumuni usalli. Namaz kılın. Benden gördüğünüz şekilde namaz kılın. Ne yapıyor? Namaz kılma ritüellerini, gereklerini, duasını, rukusunu, sücudunu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem açıklıyor bize. Kur'an-ı Kerim'de bunlar geçmiyor. Yani secde ne, ne yapılır, secdede ne okunur, ruku nasıl yapılır, hangi vakitlerde kılınacak, hangi dualar okunacak, miktarı ne, bunlar hepsi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin neyine bırakılmış, onun yetkisine bırakılmış. Mücmel lafız zanni bir şekilde açıklanırsa müevvel olur. Kesin değil de biraz zan ifade edici şekilde açıklanırsa müevvel, kesin açıklanırsa müfesser olur. Şayet açıklama tam kafi derece yapılmazsa mücmel müşkil olur. Bu defa da müevvel olunca müşkile dönüyor. Bu takdirde kendisiyle neyin kastedildiğini araştırılması gerekiyor. Geldik müteşabih. Müteşabih çoğunuz bilirsiniz. Müteşabih ayetler duymuşsunuz tefsir dersinde. Oradaki bilgiler aynen burada da geçerli. Yani orada ne demişse tefsir hocalarımız aynısına biz de burada katılıyoruz. Yani onlar aynısı burada da geçerli. Oradaki bilgiler. Müteşabih manası kapalı olan, kitap ve sünneti tefsirine rastlanmayan ve manası sadece Allah tarafından bilinen lafız müteşabih. Mesela mukattaa harfleri bunlara örnek göster. Elif, lam, mim. Değil mi? Elif, lam nedir? Mim nedir? Burada kastedilen nedir? Manası da desek olmaz. Allah'ın kelamına, şanına aykırı bir durum. Bir manası var desek onu da biz bilmiyoruz. Dolayısıyla nedir ne değildir ona bize Allah bunlar neyi kastetmiştir? Bunlar şifre midir? Bunlar her biri bir anlam mıdır? Nedir? Bir girizgah mıdır? Bunlarla ilgili biz elimizde herhangi bir malumat yoktur ve biz de olduğu gibi onu bırakıyoruz. Herhangi bir yorumda da bulunamıyor. Çünkü yapacağımız yorumun E, doğru mu, yanlış mı olduğunu en azından yani yüzde altmış yetmiş noktasında da olsa bir doğruluk payı var mı yok mu bilemiyorum. Yani bu konuda o zaman bu konuda imsak susuyoruz yani. Selef gibi. Ya da isteva mesela Er-Rahmanu alel arş isteva. Rahman arşa istiva etti. Yani yükseldi mi sözlük ama biz burada Allah'a bir cisim takdir edemiyoruz. Yani bu bizi aşıyor. Ee, dolayısıyla burada yapmamız gereken biz istiva ne demek, bunun keyfiyeti nedir, manası nedir, neye delalet ediyor? Bu konuda biz yorumda bulunamıyoruz. Bu gerçekten ilim anlamında, kudret anlamında mı, hakimiyet anlamında mıdır bilemiyoruz. O yüzden bu konuda ehl, e, selef alimlerin yaptığı gibi onların biliyorsun imsak, susmak şeklindeki o ilkesini benimseyerek bu konuda herhangi bir şey söyleyemiyoruz. Şimdi arkadaşlar tabi buna bitirdik. Dersimiz sona geldik. Özet olarak biz bu haftaki dersimizde hafi, müşkil, mücmel, müteşabih kelimelerini işledik. Ee, bunlardan en açık olan bu hafi. Ee, sonra müşkil, sonra mücmel, sonra müteşabih. Müteşabih artık hiç anlaşılmayan. Hafi tabi neye yakın? Zahire yakın. Yani bir sıralama yaparsak en altta ne olur? Merdiven en dibinde burası olur. İkincisi burası, üçüncüsü bu hafi. Hafiden sonra basamakla devam ediyorsa ne gelir? Zahir, sonra nas, sonra müfessel, en üstte muhkem var. Sıralama yaparsak böyle bir tablo ortaya çıkar. Evet arkadaşlar, e, dersimiz burada bitti. Gelecek derste buluşmak temennisiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.